Günümüzde hijyenik klozet kapağı sistemleri umumi alanlarda kullanımı zorunlu hale getirilmiş olan cihazlardır. Bu videoda sizlere akülü hijyenik klozet kapağı modelinin montajını ve kullanımını anlatacağım. İlk olarak eski klozet kapağımızı söküyoruz. Daha sonra montaj kızağını yerine yerleştiriyoruz ve montaj vidalarını sabitliyoruz. Hijyenik klozet kapağını kızağın üzerine geçiriyoruz. Cihazı yerine düzgün olarak yerleştirmek için sağdaki mandalı düğme yönüne itmeniz gerekmektedir. Sağ hazneye temiz klozet poşetini yerleştiriyoruz. Ve temiz klozet poşetini oturma bandına geçiriyoruz. Sol hazneye kullanılmış poşetin birikeceği makarayı oturtuyoruz. Sağ ve sol kapaklarımızı kapattıktan sonra cihazımız kullanıma hazırdır. Şimdi de kısaca cihazımızın piyasadaki muadillerine göre avantajlarından bahsedelim. Cihazımız akü ile çalışmaktadır. Elektrik bağlantısına ve kablo kirliliğine gerek kalmaz. Aküyü takriben 5 ayda bir 1 saat şarj etmeniz yeterlidir. Cihazı yerinden sökmeden şarj yuvasına şarj adaptörünü takarak 1 saat içinde şarj edebilirsiniz. Akülü hijyenik klozet kapağında diğer muadillerde kullanılan jilet sistemi yoktur. Bu sayede paslanma sorunuyla karşılaşmaz ve her makara kullanımında jilet değişimine ihtiyaç duymazsınız. Akülü hijyenik klozet kapağı hidroliktir ve yavaş kapanır. Bu model tüm muadil sistemler içinde arıza oranı en düşük olan ve en dayanıklı materyalden yapılmış üründür. Vakit ayırdığınız ve bizi seçtiğiniz için teşekkürler.